Selamünaleyküm canlarımız, beni değil. Evet, şimdi bu saç renklendirmek için maskeyi deneyeceğim. Bu aynı anda bakım yapıp saçı nemlendirdiğini söylüyor. Bakalım saçlarım bu rengi tutacak mı? Saçlarımın durumu şu anda bu. Saçlarımı yıkayayım. Temiz saçları uygulamak gerekiyor. Geliyorum.
Evet canlarım, saçlarımı yıkadım. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle gözüküyor. Nasıl olacak ben de tam bilmiyorum. Saçlarımı boyamak istemiyorum çünkü çok fazla yıprandı. Evet, şöyle açık. Umarım işe yarayacak. Başlıyoruz. Saçlarımı şöyle altlarından başlayayım diyorum. Bakın maske gibi. Bakın şöyle bir rengi var. Hadi bakalım. Bismillah. Aa, telefonum gidiyor.
Evet, telefon orada durmadı mecburen. Böyle koydum. Bakalım. Şöyle hepsini güzel güzel boyayacağım. Bakalım nasıl olacak sonuç. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım. Ediyorum ki <laughs> nasıl olacak diye. Umarım tenimden çıkar boya. Lütfen beni boya derdinden kurtar. Tamam. beş dakika diyor. Gerçi oldu ama olsun. beş dakika bekleyip yıkıyorum. Sonra da sonuçla geliyorum canlarım.
Hazır mıyız? Birlikte göreceğiz. Ben de daha bakmadım. Hadi bakalım. Bir, iki. Bence çok iyi. Gerçekten çok iyi. Neden biliyor musunuz? Çünkü o kadar çok açılmıştı ki artık. Yani böyle sarı pembe gibiydi. Beğendim. Gerçekten kurtarıcı. Çünkü saçlarımı boyamak istemiyordum arkadaşlar. Çok fazla yıpranmıştı. Harika. Ve ayrıca ek olarak yani şuralarını biraz daha iyi yedirebilirdim. Bence gayet iyi.
Adını söylemedim galiba. Şu Biozel'in Color Glow. Chili Pepper rengi bendeki.